Herkese merhaba değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kararmış, sararmış, kireçlenmiş klozeti ben normalde porçöz ve limon tuzu ile temizliyordum. Önceki videomda tuz ruhu ile temizlemiştim. Daha önce tuz ruhu ile temizlik yapmadığım için kireç ve sarı lekeleri daha iyi temizlesin diye içerisindeki suyu aldım. Suyu aldıktan sonra içerisindeki su olan kısma kadar tekrar tuz ruhu ile doldurdum. Yaklaşık bir iki saat bekledim. bir iki saat bekledikten sonra klozetin fırçasıyla fırçaladım. Kireç ve sarı lekeleri çok güzel çıkardı. Çok da güzel temizledi. Bu sefer içerisindeki suyu almayacağım. Tuz ruhunu içine dökeceğim. Yaklaşık bir saat bekleyeceğim. bir saat bekledikten sonra klozetin fırçasıyla fırçalayacağım. Kireç ve sarı lekeleri temizlemede ne kadar etkili olacak temizleyip göreceğiz. Önce klozetin yüzeyini temizleyeceğim. Daha sonra içerisini temizleyeceğim. Çünkü bildiğiniz gibi tuz ruhu ve porçöz başka kimyasal ürünlerle karıştırdığınız zaman çok zararlıdır. O yüzden önce yüzeyini temizleyeceğim. Daha sonra içerisini temizleyeceğim. Klozetin yüzeyi öyle çok kirli değil. Karışım falan yapmayacağım. Sadece deterjanla güzel bir yıkayacağım. Şimdi sprey bidonun içerisine bir iki yemek kaşığı kadar deterjan koyuyoruz. Bu arada değerli arkadaşlar, sesimden dolayı kusuruma bakmayın. Hastayım, grip olmuşum. Videoyu da beğenip sevdiklerinizle paylaşırsanız çok sevinirim. Daha sonra içerisine biraz su ekliyoruz. Bu kadar yeterlidir. Klozetin yüzeyini püskürtüyoruz. Şöyle bolca. Bolca püskürttükten sonra süngerin sarı kısmıyla ovalar gibi temizliyoruz. Şöyle bol köpüklü olacak şekilde.
Buralarda klozetin fırçasıyla temizleyeceğim. Şimdi güzelce durulayacağız. Burada hortum takacak musluk yok. O yüzden şöyle pet şişeye su doldurdum. Pet şişeyle güzelce bolca durulayacağım. Bir daha dolduracağım. Tekrar bir daha doldurdum. Güzelce duruladıktan sonra sifonu çekiyoruz. Çünkü içerisinde deterjan kalmasın. Eğer içerisinde deterjan bulaşığı kalırsa tuz ruhuyla karıştığı zaman yoğun bir kokusu olur, rahatsız eder. O yüzden içerisinde deterjan kalmaması lazım. Evet arkadaşlar, klozetin yüzeyini temizledik. Şimdi içerisine tuz ruhunu döküyoruz. Şöyle yaklaşık bir buçuk iki su bardağı kadar tuz ruhunu döktükten sonra yaklaşık bir saat kadar bekleyeceğim. Yaklaşık bir saat bekledikten sonra klozetin fırçasıyla fırçalayacağım. Bakalım kireç ve sarı lekeler temizlenecek mi? Evet arkadaşlar, yaklaşık bir saat bekledikten sonra klozetin fırçasıyla fırçalayacağız. Bakalım kireç ve sarı lekeler çıkacak mı? Şu kenarlarda fırçalayalım.
Eğer şu kenarlarda kireç ve sarı lekeler varsa oralara da kağıt havlu, peçete sıkıştırıp üzerine yine tuz ruhu veya porçöz döküp biraz bekledikten sonra peçeteleri oradan çıkartın. Oralarda tertemiz olur. İyice fırçaladıktan sonra şimdi sifonu çekelim. Bakalım temizlenmiş mi? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi suyla birlikte de çok etkili, çok güzel temizledi. Gördüğünüz gibi bir tane sarı leke, kireç kalmadı. Evet değerli arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.